Hocam sizi biraz kızdıracağını düşündüğüm bir soruyu soracağım. Peygamberlerin efendim
Hayırdır diyorum, bakalım.
hmm, peygamberlerin e, haram koyma yetkisi var mı diye soruyor arkadaşımız. Ben buna e, şöyle diyorum. Bu son yıllarda özellikle işte haramları ve helalleri sadece ve sadece Allah koyar. Yani Kur'an'da varsa vardır, yoksa yok. Kur'an dışında hiçbir e, otorite e, helal olan bir şeyi haram sayamaz diyor. Mesela ben fıkha baktığımda şöyle bir şey görüyorum. E, bir kadınla e, o kadının aynı zamanda halası ya da teyzesiyle e, te, ikisini tek nikahta toplayamıyorsun, değil mi?
Evet.
E, yani eşinin e, halası ya da teyzesiyle aynı anda evlenemiyorsun. Ama hala ve teyzeyle aynı anda evlenemeyeceğin Kur'an'da geçmediği halde fıkıh kitaplarımızda e, Hazreti Peygamber'in yasaklamasıyla kıyas yaparak belki haram kıldığını görüyoruz. Buna benzer örnekler var. Topluyorum. Peygamberler gerçekten haram koyma yetkisine sahip değiller.
Evet, ne tarafından başlayayım ben de bilmiyorum. Ama e, son yıllarda biliyorsunuz Resulullah'ın hadislerine ve koyduğu hükümlere karşı bir saldırı başlatıldı. Bu saldırının hedefi nedir? Yani şayet önünüzde dev bir kaya olduğunu hayal edin. Dev bir kayayı siz ortasına bal, e, balyoz vurarak kıramıyorsanız ne yaparsınız? Kenarından kıra kıra ilerlersiniz. E, dolayısıyla İslam'ı yaralamak isteyenler e, bu nevi bir taraftan başlayarak kıra kıra ilerlemeye çalışıyorlar. Ama bu taş o kadar güçlü ki veya bu dini mübin o kadar güçlü ki, hadis de o kadar güçlü ki balyozu geri atacak kadar kırmaya çalışanın kafasını, beynine yaracak, dünyasını, ahiretini karartacak kadar e, son derece güçlüdür. Oraya diyelim. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de yani şey olarak bir haram var. Hanefi fıkhı açısından bakıyorum şimdi. Bir haram var, bir de farz var. İkisi e, kefenin iki zirve ucu. Birisi yapılmaması gereken son derece yasak, yasaklık ifadesi kesin. Bir tanesi de yapılması gereken, mükellef olan herkesin yerine mutlaka getirmesi gereken şey.
Evet.
Hanefilere göre dolayısıyla bu iki emirde en küçük bile şüphe olmamalı. Dolayısıyla bu ayeti kerimeyle olmalı veyahut da mütevatir hadisle. Mütevatir hadis ne demek? Kesinlikle Resulullah'ın söylediği yüzde yüz olan hadis demektir. Ama ne diyoruz bak, mütevatir hadis de desek hadis diyoruz. Bu nevi güçlü bir delille Peygamber Efendimiz'den gelmişse veya Kur'an-ı Kerim'le gelmişse bu farz olur ve bu neticede haram olur. Böyledir.
Mütevatir hadis bu alanda çok az olduğu için, çünkü yüzlerce, binlerce insanın birden rivayet etmesi lazım. Bu da çok kolay kolay mümkün değil de, çünkü insanlardan birisi nakledince öbürü nasıl olsa söylendi diye söylemiyor. Böyle olunca mütevatir hadis kolay kolay bulunmuyor. Bu yüzden Hanefiler ne derler? Yani ayetle sabit olmalıdır farz denen şey veya haram denen şey. Devreye hadis girince, hadiste de raviler girince, beşer insanın içerisine girince, Allah Resulü'nden gayrıları da devreye girmiş olunca hemen tahrimen mekruh derecesine düşüyor veya vacip derecesine düşüyor. Onun için Hanefilerde haramla mekruh arasında tahrimen mekruh diye, farzla sünnet arasında da vacip diye bir başka basamak var. Bu oldukça önemli. Ama diğer alimler Peygamber Efendimiz kesin bir üslupla yapmayın diye emrediyorsa, bu da sahih bir yolla gel gelmişse, araya beşer girse bile onlar özü sözü doğru olan insanlar ona haram diyorlar veya emirse farz ifadesine kullanıyorlar. Ne gibi? Mesela dışarıdan gelen bir insan köyden arabasına sebzesini yüklemiş, şehre geliyor. Şehrin daha girişinden pazarın durumunu öğrenmeden açık göz tüccarlar, kabzımallar, komisyoncular onu karşılıyorlar. Geçen hafta pazarı biliyorsun, marulun fiyatı şöyleydi. Biz o fiyatı vererek senden alıyoruz diyorlar. O da çabucak evine dönmenin sevinciyle veriyor. Halbuki pazara gelinince anlıyor ki marul bu dönem az gelmiş. Dolayısıyla fiyatı eskisinden daha yüksek. Böyle bir anlayışa, böyle bir aldatışa sebep olunmasın diye Peygamber Efendimiz gelen insanları şehir dışında yolda telakki ruhban deniyor buna, biliyorsunuz. Dışarıda karşılamayın, pazarın durumunu öğrenmeden elinden malı almayın e, diye şey yapıyor. Şimdi bunu yapmak onlara göre nedir? Haramdır. Bize göre tahrimen mekruhtur. Doğru değildir. Kademe kademe bu değişiyor. Demin dediğiniz gibi kaş aldırmak, dövme yaptırmak ve benzeri bunlar hep neyle yasak? Hadislerle yasak. Yasak. O yüzden biz ne diyoruz? Tahrimen mekruh diyoruz. Diğerleri haram ifadesini e, kullanıyorlar. Bunları bir tarafa bırakalım ama neticede Rasullerin böyle bir yetkisi var mı? Evet var. Mütevatir gelseydi bu farz olacaktı veya haram olacaktı. Bir şey daha, mütevatir değil ama o kişi bunu Resulullah'ın bizzat kendinden duydu. Kendinden duyduysa sahabi demektir. Yani başka duyan olmadı. Peygamber Efendimiz başkasının yanında ona söylemedi. Ebu Zer'e, Muaz İbni Cebel'e bir şey söyledi. O insanların bu emredileni yapması farzdır.
Yasaklanmışsa şey yaptı, nedir? Yasaklanmışsa haramdır. Neden? Çünkü arada vasıta yok. Resulullah'ın lisanından bizzat kendileri duydu. Onlar bunu yapmak veya yasaklamışsa yapmamak zorundadırlar. Bundan da anlıyoruz ki Rasullerin hüküm koyma yetkisi var. Misalinde sen verdin. Ee, ve Kur'an-ı Kerim'de bir insan hanımının teyzesini de hanımıyla beraber nikahlayamaz. Bu caiz değil. Halasını nikahlayamaz. Bu caiz değil. Yani ama baldızını nikahlayıp nikahlamaması ayet-i kerimede var. Ee, Peygamber Efendimiz diğer hükümleri Peygamber Efendimiz koyuyor. Daha da var. Onları söylemeyeceğim. Yani devam ediyorum. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, ne diyor? E, La vasiyete li varis diyor. Varise vasiyet. Kur'an-ı Kerim'de bakacak olursan bir insan kendi mirasçısını da vasiyet bırakabilir. Ama Peygamber Efendimiz bırakamaz diyor ve bırakamıyoruz. E, bırakılması da caiz değil. E, mirasçılardan birisine vasiyet yoluyla mal bırakırsan, öbürüne katlarsan sen çocuklarının arasına şimdiden büyük bir fitne sokmuş olursun. Nitekim hayatımızın içerisinde görüyoruz. O çocuklar ömrü billah birbiriyle görüşmez ve konuşmaz hale gelebilirler mi? Evet, gelebilirler. Peygamber Efendimiz yasaklıyor. E, neyi yasaklıyor? Mirasçılardan bir tane, çocuklarından bir tanesine vasiyet yoluyla ben şunu ona bıraktım şeklinde bir vasiyet yapılmışsa bu vasiyet İslam hukukunda bizim sistemimizin içerisinde halen geçersizdir. Ama ben geri döndüm. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. O gün yaklaştı diyor. Bu hadis-i şerif hem e, Süneni Ebi Davud'da var hem Süneni Tirmizi'de var. İfadelerinde ufak farklılık var. Bir insanın ortaya çıkma günleri hiç de uzak değil diyor. Yaklaştı. E, koltuğuna dengilmiş, dengilme kaykılarak oturmanın adıdır. Bir Süneni Ebi Davud rivayetinde karnı da doyurulmuş diyor. Tok, doy, do, doyurulmuş. Kendisine diyor e, benden bir hadis nakledilir. Hadis nakledilince aramızda Allah'ın kitabı var. Biz onda helal olarak ne bulursak ona helal kabul eder. Haram ne bulmuşsak ona haram kabul ederiz. Bundan ötesine de bakmayız der diyor. Yani şey olarak iyi biliniz ki nasıl Allah'ın helal ve haram kılma hakkı varsa, hüküm veriyorsa Resulünün de bu hakkı ve hukuku vardır diyor e, bu hadisi şerifte ve bu anlayışı reddediyor. E, böyle davrananların da akıbetinin dehşet olacağına dolayısıyla işaret etmiş oluyor. Bu hakikati bilelim. Bunun dışında da yani Peygamber Efendimizin biz e, bazı şeyleri yasakladığını, mesela birisi kız istemeye gitmişse bu biraz da ahlaki ama e, e, mekruhluğun da kendi arasından dereceleri var. Yani bir basamak yukarı mekruh. E, kız istemeye gitmişse varıp da devreye girip de aynı kıza siz talip olmayın. Onlar bir cevaplarını alsınlar, neticelensinler. Olmazsa o zaman gidebilirsin ama kardeşiniz kız istemişken siz de gidip de aynı kızı istemeye kalkmayın, hutbede bulunmayın diyor.
Bu nevi e, alışveriş hukukunun, akitlerin son bölümlerinde genellikle bu nevi peygamberimizin ikazlarını duyarsınız. Men gashşena feleyse minna e, da olduğu gibi veyahut da teslim almadığınız bir malı satmayın gibi ve benzeri ikazlar vardır. Evet.
Evet.